Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Bugün sizlerle yine Milli Eğitim camiasında yaşanan bir skandalı konuşacağız. Aslında bu skandaldan daha önce bahsetmiştim. Gaziantep'te Şehit Erol Yanık Anadolu Lisesi. Bu lisede, bu okulda yaşanan bir olayı size anlatmıştım. Takipçilerim hatırlayacaktır. Bu okulda bir öğretmen sınıfın enlerini seçmişti. Sınıfın enlerini. Öyle en başarılı, en çalışkan falan değil. Sınıfın en orospu öğrencisini seçmişti. Sözüm ona. O yavrumuzdan, o kızımızdan ve o öğrencimizden özür diliyorum. Onun ailesinden özür diliyorum. İsmini de zikretmiyoruz zaten. Sınıfın en yavşağını seçmişti öğrenciler arasında. Ben söylemiyorum. Bunu seçimle diğer öğrencilere sorarak kendisi de bir kanaat geliştirerek sınıfın en pezevengini seçmişti. Bir pavyon açarsanız buradan kimi düşürürsünüz diye öğrencilere sormuştu. Biz de çıktık, yayın yaptık. Dedik ki bu öğretmene bir yaptırım uygulayacak mısınız? Bu konuyla alakalı bir soruşturma başlatacak mısınız? Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürü Erdal Kılınç, Kılıcı Keskin Müdür, bu konuya ne diyorsunuz dedik. Bize cevap vermedi ama biz konuyu takip ediyoruz. Şimdi bu konuda neler yapıldı bunu anlatacağım sizlere. Şehit Erol Yanık Anadolu Lisesi'nde bu terbiyesizliğe, bu ahlaksızlığa, bu skandala imza atan öğretmen hakkında soruşturma başlatıldı. Bu olayı ortaya çıkaran, bu olayı ortaya çıkaran müdür yardımcısı hakkında da soruşturma başlatıldı. Sonra dönüp bu olay yaşanmamış gibi bir algı yaratmaya çalışan, öğrencilerin ifadesini değiştirmeye yönelik hamlelerde bulunan bir diğer müdür yardımcısı hakkında da soruşturma başlatıldı. Bunu da dile getirmiştik. Bu da yaşandı o okulda demiştik. Bu üç isim hakkında, iki müdür yardımcısı bir de öğretmen hakkında İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından, buranın müfettişleri tarafından görev yeri değişikliği cezası uygulandı. Yani o öğretmen ve o iki müdür yardımcısı okuldan başka bir okula gönderildi. Soruyoruz, Kılıcı Keskin Müdür, sınıfında en orospu öğrenciyi seçen, sözüm ona, en yavşak öğrenciyi seçen, en pezevenk öğrenciyi seçen öğretmene karşı sizin yaptırımınız o okuldan o öğretmen alınıp başka okula verilmesi midir? Bu olayın üstünü örtmeye çalışan, bu olayı kapatmaya çalışan müdür yardımcısı hakkında sizin yaptırımınız o müdür yardımcısını o okuldan alıp başka okula vermek midir?
Sizin başkaca bir cezai yaptırımınız yok mu? Aynı öğretmen gittiği okulda da benzer işlere imza atmayacak mı? Nasıl kanaat getirdiniz o öğretmenin hala öğretmenlik yapabileceğine? Zor mudur kardeşim bu öğretmeni görevden almak? Yoksa öğretmenin size bir yakınlığı mı var? Sizin yakın olduğunuz tarikatlara ve sendikalara bir, sendikalara mı bir yakınlığı var? Bundan dolayı mı kolluyorsunuz? O müdür yardımcısını bu olayın üstünü örtmeye yönelik öğrencilerin ifadesini zorla değiştiren müdür yardımcısını o okuldan alıp başka okula vermek mübah mıdır? Doğru bir ceza mıdır? Doğru bir yaptırım mıdır? Gelelim ikinci kısma. Bu olayı ortaya çıkaran müdür yardımcısına neden görev yeri değişikliği verdiniz? Ya bu olayın ortaya çıkmasını sağlayan bu öğretmen cezalandırılsın kardeşim. Böyle öğretmen mi olur? Öğrenciler arasında neler seçiyor bu? Nasıl testler uyguluyor öğrencilere? Esasen bundan öğretmen olmaz diyen, bu olayı ortaya çıkaran müdür yardımcısının suçu neydi de bu müdür yardımcısına görev yeri değişikliği yaptırımı uyguladınız? Aynı müdür yardımcısı hakkında sınıfın enlerini seçen öğretmenin bu skandalını ortaya çıkaran müdür yardımcısı hanımefendi hakkında bu olayı ortaya çıkardıktan sonra otuzdan fazla şikayet dilekçesi var. otuzdan fazla. Okuldaki bazı öğrenciler şikayet dilekçesi yazıyor. Efendim derse gelmedi. Geldi. Efendim işte sınıf defterini şöyle doldurmadı. Falanca evrağı böyle yapmadı. Disiplinde yanlış hamleler yaptı. Yanlış uygulamalarda bulundu disiplin kurulunda. Hayır, öyle bir şey yok. Bu olay yaşanmadan önce sınıfın tırnak içinde enleri seçilen bu olaydan önce bahsi geçen müdür yardımcısı hanımefendi hakkında bir tane şikayet dilekçesi yok. Bu olayı ortaya çıkardıktan sonra nasıl oldu da sadece bir ay içerisinde otuzdan fazla bu müdür yardımcısı hakkında şikayet dilekçesi oluşturuldu? Bu toplu bir kötülük değil midir? Esasen kötülüğe engel olmaya çalışan bu müdür yardımcısı hanımefendiye karşı toplu bir kötülük değil midir bu? O okulun öğretmenleri, o okulun yöneticileri tarafından o okuldaki öğrenciler de tembihlenerek birlikte bu müdür yardımcısına yönelik bir tezgah yok mudur burada?
Ya biz biliyoruz Erdal Müdürüm, sizin kılıcınızın ne kadar keskin olduğunu biz biliyoruz. Bu kılıcınızı neden hep sizden olmayan, olmayanlara yönelik sallıyorsunuz? Sizin sendikanıza, sizin tarikatınıza bağlı olmayan, tertemiz, pırıl pırıl bu eğitimcileri neden cezalandırıyorsunuz? Bakın o okulla alakalı ben farklı bir şey daha söyleyeyim size. Aralık ayında, geçtiğimiz Aralık ayında iki bin yirmi dördün sonunda o okulun din kültürü öğretmeni o okulun mescidini kilitledi, biliyor musunuz? Kapattı. Neden? Öğrencilerin çorapları kokuyormuş, ayakları kokuyormuş, öğrenciler kötü kokuyormuş. Mescide istedikleri saatte, istedikleri zaman girip namaz kılamazlarmış. O din kültürü öğretmeni bunu ne zaman yaptı biliyor musunuz? Din kültürü öğretmeni müdür yardımcısı yapılınca mescidi kapattı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik bir hukuk devletidir. Laik bir devlet olduğumuz anayasada sabittir. Ve laiklik kavramı ibadet özgürlüğünü de esasen kapsıyor. O okulda öğrencilerin ibadet özgürlüğü de kısıtlandı. Ve o şahıs şu anda o okulda müdür yardımcısı olarak görev yapıyor. Bu işlere müdahale ediyor musunuz Erdal Müdürüm? Yoksa sınıfın enlerini seçen o ahlaksız öğretmeni ortaya çıkaran müdür yardımcısını sırf sizin istemediğiniz bir sendikada yer alıyor diye cezalandırıyor musunuz? Evet. Bu gidişle Erdal Müdür Gaziantep'te başarılı bir Milli Eğitim Müdürü olamayacak. Vaziyet net olarak ortada. Bakalım önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı nasıl gelişmeler olacak yine sizlere aktaracağız. Bugünlük de söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.